Günaydın arkadaşlar. Aydın Nazilli Çarşamba Kestane Camii sokağında Çarşamba Pazarı'nda herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Bugün yıldızla açalım dedik. Şöyle muhteşem, muhteşem kırmızısı, beyazı, şöyle ebrulisi çok güzel arkadaşlar. Şöyle göstereyim efendim. Muhteşem. Şöyle göstereyim yıldızlarımız. Şöyle efendim. Burada kavuçumuz var, yukamız var, staliçimiz var, benjaminimiz var arkadaşlar. Burada yeni yine cam güzelimiz var arkadaşlar. Bunlar 50. Şöyle göstereyim. Burada küpelilerimiz var. Bunlar 16'lık saksıda. Şöyle göstereyim, 50 arkadaşlar. Mondevilyalarımız var. 55. Beyazı var. Kırmızısı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada gelin damatlarımız var arkadaşlar. Şöyle turuncusu var. Şöyle kırmızısı var arkadaşlar. Pembesi var tomurcukta şu anda. Beyazı var arkadaşlar. Bunlar 50. Şöyle göstereyim. Şöyle güzel bir. Burada aloe veralarımız var. Şöyle göstereyim. Gazanyamız var. Şeker begonyamız var. Dikenler tacımız var. Dikenler taçlarımız 45 arkadaşlar. Burada dikenbakyamız var. Kratonumuz var. Zinyalarımız var arkadaşlar. Şefloramız var 75. Şöyle göstereyim. Difenbakyamız var 100 lira. Gardenyalarımız 100 lira arkadaşlar. Şu ithal kalançolarımız üçlü dikim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 60. Bir saksıda 3 renk var. Maçurada Alman begonyalarımız 65. Ankara begonyalarımız 50. Söğütlerimiz, çillerimiz 45 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada yerde kalançolarımız var. Bunlar 2 adet kaldı arkadaşlar. Sardunyalar artık yavaş yavaş bitiyor. Yerinde bitiyor. Şöyle bir tane normal sardunyamız var. Kırmızı. Burada abulutum var. Yaprağı çınar yapraklı. Yaprakları alacalıdır. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Zamiyamız var. Kamelyalarımız var. Salon bitkisi. Şöyle göstereyim. Deve tabanımız var. Monsteramız. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada askılı küpelilerimiz var. 65. Şöyle göstereyim. Burada margaritalarımız var. 100 lira. Difenbakyamız büyük boy var. 250 lira. Kalete duvar çiçeklerimiz var. 200 arkadaşlar. Şurada büyük kılıcımız var. Şöyle üst tarafa bitireyim. Bu duvar çiçeğimiz 250 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada kaktüs bölümü. Burası 25 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu bölüm 25. Bu hafta zamlandı. Zamlı diyorum. Burası 25 arkadaşlar. Ve burası 25. Bu taraflar 20 arkadaşlar. Bu taraftaki sukulentler, saksılar, pardon, kaktüsler 5,5'luk saksılar 25 arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Bunlar 25. Şöyle göstereyim efendim. Şöyle. Burada menekşelerimiz var. 30. Aynı renkler kaldı. Burada kalp kalbe karşı var. 35. Şurada yine falçatalarımız var. Pilyalarımız var. 35. Şöyle para çiçeğimiz 35. Burada tesbihlerimiz var arkadaşlar. Burada kalite dua çiçeğimiz var. 200 lira. Şöyle göstereyim. Burada kalp kalbe karşı var. Büyük. 65. Şöyle göstereyim efendim. Burada şeker begonyalarımız var. Balon çiçeklerimiz var. Burada sellukamız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim yine. Burada gazanyalarımız var. Güneş görmediği için tam açmadılar. Güneşte açıyorlar. Gazanya dış mekan bitkisidir. Suyu sever, güneşe dayanıklıdır. Aynı şekilde rozet de aynı güneşe dayanıklıdır. Çelebilerimiz de güneşe dayanıklıdır. Küstüm çiçekleri arkadaşlar çok fazla güneş sevmez. Yani iklimine göre değişir. Ben Nazilli iklimine göre söylüyorum. Nazilli çok sıcaktır, kavurucudur. Buranın iklimini sıcağı sevmez. Gölgeyi sever arkadaşlar. Burada yine kalan şu Emel Hanımlarımız var. Artık Emel Hanımlarımız sonbaharda açacaklar. Şu anda açtı geçtiler. Bu şekilde. Ama renklerini biliyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu sarı, bu pembe, şu turuncu. Yaprağına göre belli oluyor arkadaşlar zaten. Küstümlerimi çok seviyorum. <laughs> Şöyle göstereyim. Burada acem yorganı var. Burada kekiğimiz var. Semiz otu çiçeklerimiz var arkadaşlar. Bundan sonra onlar gelecek. Kapinolarımız var meyveli. Burada begonvillerimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada Japon güllerimiz var. Bunlar dış mekan. Şöyle katmerli pembe var. Uçuk pembe var. Şöyle kassız. Ve kırmızı var şu an tomurcukta. Burada acem borusu var. Sarısı var. Kokulu arkadaşlar. Şu da turuncusu. Bu da yine mercanlarımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Beni unutma ağaç menekşemiz var. O da kokuludur. Bu limon melisi arkadaşlar. Allah mis gibi. Sakinleştirici. Şöyle goftaflarımız var. Pitosumuz var. Bu kafirin Kabe kekiği diye geçer. Eski çiçeklerdendir. Burada gardenya yerli var arkadaşlar. Muhteşem, koklamaya hiç gerek yok. Kokusu zaten geliyor. Burada normal melisalarımız var. Akşam sefası çiçek açıp kokan.
Burada zakkumumuz var. Ortancalarımız. Burada lodos papağan gagası var. Burada neydi? Abujutilo muydu? Şöyle göstereyim. <laughs> İsimlerini unutuyorum, kusura bakmayın. Şöyle göstereyim. Bunlar horoz ibikleri, küpelilerimiz, yaprağı güzellerimiz. Şöyle göstereyim. Fesleğenlerimiz, gelin düğmesi, reyhanlarımız, melisa fidelerimiz. Burada petunyalarımız var arkadaşlar. Petunyalarımız, burada ipeklerimiz var. Burada biberiyelerimiz var, kar topumuz var. Çarkıfelek pasifloramızın 3 rengi mevcut arkadaşlar. Bunlar hepsi meyvelidir. Şöyle göstereyim. Sade beyazı var. Bu mavi beyazlı olması. Yok, bu sade beyaz arkadaşlar. Şu pembeli. Şu mavili. Bu tarafta da devamı var. Burada adı çayımız var. Lavantamız var arkadaşlar. Burada kar yağdı iç mekan bitkisi var. Gelin mumu var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada aslan ağzımız var. Burada para çiçeklerimiz, küba kekiğimiz, hosteslerimiz var arkadaşlar. Burada da Arap yaseminimiz var. Şöyle göstereyim. Bu 100 lira arkadaşlar. Burada mavişimiz var. Yerli maviş, mavi. Burada süslarlarımız var arkadaşlar. Defnelerimiz var. Yaseminlerimiz var. Şöyle göstereyim begonvillerimizi. Şöyle. Burada biberlerimiz, acı biberlerimiz var arkadaşlar. Burada reyhanlarımız var. Şöyle göstereyim. Şuradan geçeyim. Biberlerimiz var arkadaşlar. Burada patos sarmaşığımız var. Dua çiçeklerimiz var. Dikenler tacı var arkadaşlar. Şuradan şöyle geçeyim. Şu pembesi arkadaşlar. Şu anda aşkını şurada açacak bugün inşallah. Şöyle göstereyim. Bu pembesi. Bu mavisi. Oradaki ilk gösterdiğim beyaz arkadaşlar. Birazdan açarlar. Burada sarmaşık güllerimiz var. Şöyle göstereyim. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.